Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Başımıza bela ettirilen TikTokçulara, işte sosyal medyadaki insanlara falan filan bakacağız arkadaşlar. Bu insanlar bizim başımıza bela ettirdi ve biz bunları görmek zorundayız. Şu an bu videoda bunu görmezsek elbet bir gün göreceğiz. Ama biz erkenden burada görürsek sorun yok. Ben Cemil Cem, kanalıma Cemil Cem, hemen videomuza geçelim.
İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda artık bir simit iki euro yirmi sent.
iki euro yirmi sent mi?
Türkiye topraklarında olmamıza rağmen Türk lirasıyla değil, her şey euro ile satılıyor. Sandviçler ortalama on euro, daha sağlıklı bir seçenek olarak salata da var.
Oğlum ciddi misin? Almanya'dan, Avrupa'dan daha pahalı.
Elmanın tanesi bir euro seksen sent, muzun tanesi iki buçuk euro.
Oha, muz niye iki buçuk euro lan?
Bunlara benim param yetmez derseniz bir şişe su bir euro seksen sent.
Çüş, elli lira falan. Bir su. Çok pahalıymış lan. Ha oğlum bu ne, ne bu? Mesela ben dolgu yaptırma yaptırmaya, ya şurada bir şey yazıyor, okunmuyor. Yaptırma için gittiğim yerde, evet. Burnuma yapılan dolgu sonucu tıkanan damar yüzünden sekiz saat uyuyup uyandığımda altı saat bilinç kaybı yaşayıp neredeyse burnumu kaybedeceğimi, geçici körlük yaşayıp bundan sonraki hayatımda yamuk burunla devam edeceğimi bilmiyordum. Abo, Allah yardım etmiş kanka. Burun gidince ağzına nefes almak zorunda kalacağız değil mi yani mantıken? Hiç estetik olmayan, bin T L harcamayan gerçekçi ofis vlogu.
Mercedes'le gidilen ve bütün gün bir şeyler tüketilen
Oğlum abi normalde ofis vlogları böyle çok iyi olmuyor mu?
değil. Bayağı ben üç vesait Seyit on başı gibi bilgisayarımı sırtımda taşıyarak işe gidiyorum. Ondan sonra bilgisayarımı açıyorum, mutfağa gidip çay alıyorum. Ablalar bezler kurusun diye böyle bir sistem kurmuş. Çayımı alıyorum, masamda simidimi kemirip güne başlıyorum. Sabah rutinlerimi yapıyorum. Çalış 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 çalış. Ondan sonra saat üç gibi falan böyle iki buçuk üç gibi bir şeyler yemeye fırsatım oluyor. Yemeğim de.
Oo.
Onu yerken biraz kendime zaman ayırıyorum.
<laughs> Bilgisayara bak lan.
Sonra çalışmaya devam ediyorum. Öyle gidip de Starbucks'tan kahve falan almıyorum yani.
Niye ablacığım, gidip alsana, sen hak etmiyor musun bunu?
Sonra çok şükür gün bitiyor ve bir saat, bir buçuk saatte eve dönüyorum.
Kanka normalde bu işte önceki videolarda izliyorduk. Koç yok Turkcell'in ofisine falan gidip orada çalışıyorlar ya. Çalışmıyorlar da orada. Gidiyorlar yemek yiyip eve geri dönüyorlar. İki maile bakıyorlar. Bu yani çalışmak mı lan o? Gelin macunu mu? Oğlum damat macununa ne oldu? Damat atom matom bir şeyler hep. Ya iyice bokunu çıkarttınız ama ha. Oha oğlum. Bir şey diyeyim bak, bu niye spora git demiri bükersin böyle. Şöyle yaparsın. Ha gelin macunu da gelin mi? Golü gelin atacak galiba. Sırayla değil mi? Biz ne izliyoruz kanka vallahi var ya. Sabahattin Ali annesine demiş ki anne çöpleri atayım mı? Annesi de demiş ki Sabahattin Ali. Bu espriye gülenin ben aklını beynini s**. Benzinleri pişiriyorsunuz, bu ne? Organik motor yağı lazım arkadaşlar bize. Biraz daha kalın yağlı oluyor çünkü motor yağı. Castro beş W otuz yağı arkadaşlar. İtalya'da bizim şırdanı sandviç yapmışlar. Kanka bu şırdan mı? Sandviç nasıl yaptınız oğlum ya şırdanı? Şırdanviç. Şırdanviç. Ekmek arası yiyecek bu insanlar kanka burada. Nasibin vücut bulmuş hali maşallah maşallah. Bu ne oğlum?
<laughs> Acaba telif yer miyiz ya? Gerçek aşk diyoruz buna. Birbirlerini seven iki insan var. Değer ölçme testi, hadi bakalım.
Kendine şu soruları sor. Hayır diyebiliyor.
Hayır diyebiliyor muyum?
Yeterince zaman ayırıyor muyum? Bedenime iyi bakıyor muyum?
üç,
üç iki.
Kendimi net ifade.
dörtte dört.
Zorlandığımda kendime şefkatli davranıyorum.
beşte beş. Maç, Anladınız mı dostum?
Maç biter.
Sırf bu mimi yapmak için kim video git neyse.
Erkek gelip kadınla birlikte olacak. Onun yaşam enerjisinden biraz alacak. Sonra gidip bunu maddiyata dönüştürecek ve gelip o maddiyatı kadınla paylaşacak. Kutsal o**luk konsepti aslında böyle bir yer.
Bu nasıl bir kutsal? Ha, inek memesi gibi ya. Bu ne?
Bu deniyor.
Buramıza
geldi ya.
Bu arada ayrılık sebebi empati kurdum ve iğrenç bir şey bu arkadaş. Ama sanat eserine bakmak da yani.
Allah ya!
Feminizmle beyni yıkanmayan kızları nereden buluruz? Ee, çok fazla ilişkisi olmuş olmasına dikkat ederseniz kütüphanelerde falan bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de gece saatlerinde çok fazla sanırım şeyde gezmiyorlar. Dışarılarda daha çok evde takılıyorlar. Naçizane, naçizane.
Ama kadın haklı yani. Kolları da
Başa çık!
Evet arkadaşlar, şimdi balığı yutacağım.
Canlı balık nasıl mı yutulur?
Dikkatle izleyin. Yuttum.
Orada bu arada arkaya mı attı? Abim afiyet de abim. Abi miden ne hareket merak edecek abim senin. Allah seni kahretsin ya. Nasıl iğrenç bir insan. Ağzından girip götünden çıkacak balık.
En çok küfür eden burçlar.
Evet hadi bakalım.
Küfür etmeyeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Bak, tamamen bunu.
Tamam.
Bir, koç, zaten tartışmıyorum. İki, kova size öyle bir küfür eder ki zeka
Evet ben kovayım ama çok da küfür ettiğim yok benim bu arada yani, yalan bu.
pırıltısından küfür mü etti, iltifat mı etti anlamazsınız. Üç, ikizler.
Gerisini izlemek istemiyorum. Ben kovayım, ikinci sırada olduğum için bu kadar yeter ama. Çocukları tanınmadığına kapıyı açmasın diye ders vermek isteyen ebeveynler. Oğlum yazık ama çocuğun travması olmuş. Bir daha kimse kapıyı açamaz lan bu çocuk. Oğlum aptal mısın? Herkes anne baba olmasın oğlum. Böyle bir şey olabilir mi amına koyayım? Çocuk da anneanne namı diyor. Ya böyle vurmaya falan çalışıyor. Kendini savun lan. Vursa... Tezgah Tezgah
lan bu. lan.
Yani çöpçü yana koymuş, araba üstüne koymuş çöpçü. Arabaya bak, araba plakasından araba çöpçü.
Abim sen ne anlatıyorsun?
Yani çöpçü yana koymuş araba.
Arabanın arası s**miş, sen bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun bize. Gözünü yüzde altmış beş kız. Ee?
He bak <laughs> gözünü kısıp şöyle yap. Ekrana şöyle yap, anlıyorsun. Yukarı aşağı doğru yap şöyle. Orada ne yazdığını acaba bulabildiniz mi? Çok merak ettim yani.
Türkiye'de araba almak çok kolay, gelin anlatalım. yirmi üç dolarlık bir ürünü size yetmiş beş dolar satıyorum ve her üründen bin yedi yüz T L kazanırım. iki bin kişiye satınca üç buçuk milyon kazanmış oluyorum ve bu parayla istediğiniz bir araba modelini alabilirsiniz.
üç buçuk milyon T L'nin yaklaşık iki milyon T L'si vergi oluyor. Ya bunun vergisi var kanka. Bu kadar kolay değil yani bu, yalan söyleme bize.
Verdim her şeyi.
Bu ne oğlum ya? Bu ne Mükremin, ne yapıyorsun?
Kendimi içime atmayı bırak.
Bence taş kağıt makasla halledin bu işi.
Son zamanlarda aldığım en kötü iltifatlardan bir tanesi erkek gibi araba kullanmak. Arkana yaslanıyorsun, rahatsın, kontrollüsün, güzel kullanıyorsun, dizinle direksiyonu kontrol edebiliyorsun gibi. Bunlar erkek hareketleri değil aslında. Ama biz öyle yaptığımızda erkek gibi görünüyoruz. Neden? Çünkü erkekler
Ya kanka şimdi erkeklerin ne suçu var buradan? Hiçbir suçumuz yok. İltifat bence bu. Oha, altın küpeyi yedi lan. Yuh. Şimdi o kişinin bir inadı vardır. Sana bok verir onu. Artık hayvan sevgisi yok galiba ablamızda. Abla sırt ne bu? Tek sorun sırtımın senden büyük. Bence sorun onda, sende değil ablacığım vallahi. Bize ne amına? Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kafamın orada şuradan kanala, buradansa önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere, bay bay. Aşağıdan abone ya, şuradan abone olmayı unutma. Kapatıyorum. Hazır mısın? Kapattım. Ee, gitmeden bir Bay bay.
Kolay olsun usta.